Süraka bin Malik olayı. Hazreti ve Hazreti Ebubekir, Mekke'den gizlice ayrılarak Medine'ye doğru çıktılar. Mekkeli müşrikler, onları bulup geri getirene veya öldürene büyük bir ödül 100 deve vaat etmişlerdi. Bu büyük ödül birçok kişiyi harekete geçirmişti. Bu kişilerden biri de Süraka bin Malik'ti. İz takibinde çok yetenekli olan Süraka, Hazreti ve Hazreti Ebubekir'in izini buldu ve onlara iyice yaklaştı. Rivayete göre, onları neredeyse yakalayacakken atının ayakları kuma battı ve ilerleyemedi. Süraka atını zorlayarak kurtardı. Ancak devam ettiğinde aynı durum tekrar yaşandı. Atı tekrar kuma saplandı. Bu durum karşısında Süraka, yaşananların doğal olmadığını, ilahi bir müdahale olduğunu anladı. Süraka, bu olayın ardından Hazreti Muhammed'e seslendi ve ona zarar vermeyeceğini, aksine Mekke'den gelecek diğer takipçilere karşı onu koruyacağını söyledi. Hazreti, onun bu sözüne karşılık olarak Süraka'ya, Kisra'nın bileziklerinin o dönemde Kisra, İran hükümdarıydı, ona verileceğini müjdeledi. Süraka bu vaat karşısında çok şaşırdı. Olaydan sonra Mekke'ye geri döndü ve takipçilere yanlış yöne gittiklerini söyleyerek Hazreti Muhammed'i korudu. Olayın önemi. Bu olay İslam tarihinde önemli bir yere sahiptir. Hem Hazreti Muhammed'in mucizelerinden biri olarak kabul edilir, hem de hicretin ne kadar büyük zorluklar ve ilahi yardımlar eşliğinde gerçekleştiğini gösterir. Aynı zamanda Süraka'ya Kisra'nın bileziklerinin vaat edilmesi, İslam'ın gelecekteki büyük zaferlerine ve İran İmparatorluğu'nun fethine işaret bir kehanet olarak kabul edilir. Nitekim Hazreti Ömer'in halifeliği döneminde İran fethedildiğinde Kisra'nın bilezikleri Medine'ye getirildi ve vaat edilenin gerçekleştiğini göstermek için Süraka Malik'e takıldı. Bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olup açmayı unutmayın.